Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Global on dokuz Fanny'yi inceleyeceğiz. sekiz bin dokuz yüz yetmiş maç, altmış beş oran. Bayağıdır analiz atmıyordum. Bilginiz olsun. Videoya beğeniyi yapıştırın arkadaşlar. Yarın yüksek beğeni gelirse tekrardan video atacağım. Son gerideki yedi sekiz videoyu ben oynadım arkadaşlar. Analiz yedi sekiz videodur atmıyorum. Ee, son yedi sekiz video önünüze çıkmamıştır. Çünkü keşfetimiz şu anda kötü etkilenmiş bir halde olduğu için görememişsinizdir o videoları. Benim oynadığım videoları izlemek istiyorsanız son sekiz dokuz video benim oynadığım. Bilginiz olsun. Her neyse bakalım. Hadi kardeşim analize bakacağız. birden ona kadar hep beraber puanlayacağız. Tamam mı? Bu Fanny'yi. Ki analizlerinde ara ara böyle devamı gelsin. birden ona kadar sebebiyle birlikte puanımızı vereceğiz bu Fanny'ye. Bakacağız şimdi. Maçı ancak üçüncü dakikadan yakalayabildik. Üst tarafa bir gank attılar fakat Moskova'nın takımı da geldi buraya. Hmm, Parsa'nın güzel bir dürtmesiyle oradan gankler dağıldı. Güzel. Fanny Blue buff'ını alacak. Alsın o. Şimdilik ortalık sakinleşti gibi. Bakalım Arlott var karşı takımda. Gatot var. Ormanlarda Lancelot. bir üç ama Arlott'un gold'una bak. Arlott ile Moskov Fanny'yi geçmiş gold'da ve zırh ayakkabısı çıkmış ikisi de. Arlott tank oynayacak belli artık. Çalabilecek misin? Çaldı bu arada. Evet. Lancelot'un altında yok. Peşinden gidiyor hala. Zorluyorsun demek. Tamam yani yapabileceğin daha fazla bir şey yok. Bakalım Turtle olayında neler yapabileceksin. Aha, aha gitti. <laughs> Ama yani, yani düşünmen lazım. Moskov. Moskov var. Saplayabilir duvara. Besbelli bir hareketti. Ve Benedett'i de kestiler. Rakip takım gerçekten öndeliğini güzel koruyor. Birazcık agresif bir rakip takım izliyoruz burada. Ki Arlott gerçekten sert. Kardeşim, evet kardeşimizde halat var. Tamam. Güzel. Buradan Blue'suna mı gittin? Ve çaldın da. Helalsin lan. Helal. Bak bu Blue iyi oldu. Şu anda ölümünü arkadaşlar def etmiş oldu. Yani ölümü çok fazla bir zarar veremedi Fanny'ye tabii ki de. Böylelikle Fanny şu anda hala iş yapabilir bir halde. Yine de geride durup biraz da kasılması da lazım. Geri düşmüş çünkü Arlott'a ve Moskov'a göre. Evet o da zaten şu anda onu yapıyor. Alttan red buff'ına görüşü veriyor Valentin sanırım. Evet. Tamam gördü. Burada bakalım. Lancelot tek kaldı. Lancelot niye çıkmadı? Herkes çıktı da. Dur kesersin. Tamam onu kesti. Moskov'un hasarı ışınlanacak mısın? Işınlandı ama ölmedi. İyi. Moskov'un hasarı şu anda bile oturmuş halde. Yani dakika beşte oturduysa dakika onda on ikide düşünemiyorum ben bu çocuğu.
よーくやった。褒めて使わす。
Arlott aktif oynuyor. Belli. X P'de tıkılı kalmayan bir adam. Bir de Heroes'da Arlott olduğu için büyük işlere imza atacaktır diye düşünüyorum ama bakalım bizi yanıltacak mı? Yanıltma ihtimalleri de var tabi. Bir de vermemek için toplandılar buraya. Hala karşı ormanlar darladığını görüyoruz Fanny'nin. Ama adam tabi vuramadığı için Red Buff'a fazla zorlama, aman dikkat.
Ah be lan, bir tane halat atsa Parsa'yı kesmişti bir tane ama tabii ki de stun yedi, o yüzden atamadı. Tüh, kötü oldu vallahi, içinde kalmıştır onun da. İtemlerine baktığımız üzere Atlantis kargısına çıkmış, zırt delmelere doğru şöyle yönelmiş gibi arkadaşlar. Tamam. İtemler gayet iyi. Gatot falan olduğu için, Arlott olduğu için şu anlık güzel itemler çıkmış. Bir korkunç silahta patlar zaten, çıkar yani. Hiç sorgusuz sualsiz çıkması da lazım. Dur bakalım. Burada Parsa kill duruyor ama tabii kesebilir mi bilmiyoruz. La oğlum. Ama sen de kardeşim bu sefer stun yemedin. Bu sefer yani kendin halatı. Ne bileyim, şaşırdın mı? Ne yaptın böyle? Heyecanlandın mı? Gerildin mi? Atamadın yani orada. Sadece bir tane halat atsan kestiydin onu. O öylece kaldın, dona kaldın, baka kaldın yani. Niye böyle bir şey yaptın? Neyse, Turtle aldılar. Tabii bu birazcık sıkıntı oldu yani. Gerek yoktu böyle bir harekete ki. Rakip zaten şu anda önde. Takımın umarım iyidir diyelim. Zorlamada önde minyon vardı çünkü. Bu kill'i sen de alabilirdin ama uğraşmadın. Pekala. Lancelot bir beş arkadaşlar. Yani takımı şu anda kötü değil. Ama Lancelot bir beş'se sanırım feeder. Yani. Sanırım feeder Lancelot. Pekala. Yani biraz güzel oynasaydı daha çekişmeli maç izlerdik ama bir beş bir Lancelot da hiç iyi olmadı şu anda. Ya sekiz kill'in beşini Lancelot vermiş. Kesinlikle feed. Saldırmak yapmadı buraya. Tercih etmedi saldırmayı. Buraya niye geldin? Biraz sıkıntılı maç Fanny için tabii ki de. Görüşü verdiler. Parsa ikisi yakın bakıyoruz ve kesti. Güzel kesti. Arlott geliyor. Arlott geliyor. Oğlum şeyin canı da çok az lan Gatot'un. Ölür herhalde. Öldü. Tamam. Tertemiz. Tertemiz. Şimdi burada, buradan direktmen çıkmanız lazım. Direktmen. Hiç gereği yok. Hiç gereği yok arkadaşlar. Evet. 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 Kesersiniz onu. O zaten feeder ki. Hadi lan uç bir daha. Uçmadı vallahi. Uçtu. Kesemedi. Hmm. Yapacak bir şey yok kardeşim. Arkasında da kankaları geldi artık. Yani geciktin onu kesmek için. Kill çıkar buradan. Kill çıkar. Olmadı. Burayı da pek iyi oynayamadın. Eli hızlı arkadaşlar da yani iş yapma bakımından birazcık zayıflık var maalesef ki ve ne yazık ki. Bu el hızında pratik modun önemini gösteriyor sadece. Pratik mod atmış yani. Ama dokuz bin civarında maç olduğu için sadece pratik atmadığı da var da. Pratik mod çok atmış diyelim yani. Eli hızlı çünkü yapacağı işler çok fazla olmasına rağmen o işleri bir türlü yapmıyor.
İyi, güzel. Onu da kesersin gibi. Tamam, güzel. Temiz, bak güzel kill aldı. Tamam. Geliyor. Tamam. Tertemiz abicim. Güzel. Şimdi Lord yetişir diye düşünüyorum Fanny. Zaten base atacak bir. Arlott olduğu için dalmaktan vazgeçecekler sanırım. Evet, tam da öyle oldu. Adamın görüntüsü yetiyor ya. Ah be lan. Oy güzel. Güzel, helal. Helal. Ultiyle öbür tarafa atladı, hemen hal ayarı verdi. Halletti. Hmm, artık Lord istiyorlar. Orası belli. Yani arkadaşlar şöyle diyebilirim ki çok üst düzey değil. dokuz bin maçta çok üst düzey olursunuz. dokuz bin maçta gerçekten çok üst düzey olursunuz. Ama bunda e, tek başına taşıma potansiyeli göremiyorum şu anda. Kötü değil. Ama potansiyeli dört dörtlük de değil. Bunu çaldırmazsın herhalde bir beş bir altı bir Lancelot'a. Evet, aynen de öyle oldu. Tamam. Güzel. Lancelot bir yedi arkadaşlar. Aşırı güç zırhı falan almış da. Boş bir oyuncu ya. Yani oğlum zaten neredeyse yarısını sen vermişsin kill'in Lancelot. Bu Lord ile minyon büyütseler diye olurdu ama sanırım onu başaramayacaklar. İki tane kuleleri var. Hemen hemen eşite yakın itildi. Yani zaten böyle yapılması lazım. Ama tabi devamı gelmeyecek belli ki. Bir alt kuleyi açarlarsa rahat açarlar Valentin ile Benedetta. Tamam, oraya kimse gitmiyor. Benedetta de açar. Biz mid'e bakıyoruz. Kim gelecek diye pusu var burada. Başaramadım. Başaracaktım neredeyse. <laughs> Kameralı video çekmeyi de özlemişim. Ee, tartışılır arkadaşlar. Hani böyle bir garip oldum yani. Bir de zaten biraz uykum var şu an. Dün az uyudum. Güzel. Bu hareket maçı bitirtir mi? beş tane ölü var. Kulenin kalkanı var. Minyon gruplar geliyor. Birazcık uzak. Lancelot'un dövmesine var. Birazcık doğmasına ee, bitirmeyebilir. Bitirmeyebilir, bitirebilir. Kalkan şu anda kalktı mıydın? Tamam, bu adam buraya alıyor ama Lancelot doğacak. Gatot doğuyor. Tamam. Rakip takım doğacak belli. Buradaki T F şu anda işleri belirleyecek. Rakibin kazanmasına imkan yok bu T F'yi burası kaybetse bile ama bunların kazanıp kazanmadığını izleyeceğiz şimdi. Bak eli ısındı adamın. Eli ısındı. El sıcaklığı önemli değil ki. Her şey halatın olmadığını bazen böyle bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlarım. Bitiremediler. Bitiremediler. Bir tur daha uzayacak bu oyun. Belli oldu artık. Tekrardan saldıracak gibi içeriye. Bence yapma. Bence yapma bak.
Yaptın mı? Zaten dağıldılar onlar da da. Bak yaptığın zaman her şey tehlikeli oluyor. Burada şey var. Doğası var. Gerek yoktu böyle şeylere ya ama takımım herhalde bitirir burada. Kasmış bir Bruno da var kendilerinde hocam. Sadece karşıda A D C yok. Ama şu Parsa vallahi illet ya. Allah oğlum hasara bak lan. Biraz daha kassa iki vuracak. Oha oha. Abi hasar gerçekten çok fazla vuruyor Bruno ya kritiği. Aha kesti onu. İyi lan. Burada zorluyorlar. Diğer lorda işimizi bırakmak istemiyoruz diyorlar. Yoruma sabitlediğim linkteki elmas fiyatları aşırı derecede indirimli arkadaşlar. Bir şey alacaksanız hızlı alın. Eğer ileride alacaksanız bir şeyi, etkinlik bekliyorsanız da şimdiden alın, elmas saklayın. Çünkü bu indirim tekrar eski haline gelme ihtimalleri yüksek bak. Geçici indirim bunlar. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Tıkladığınız zaman benim profile atıyor fakat siz sol taraftan hemen Mobile Legends menüsüne gelerek bakabilirsiniz fiyatlara. Lancelot'u keserseniz Lord evet alınabilir ama senin ölmemen lazım. İyi iyi tamam güzel. Vallahi ben öleceksin zannettim. Moskov çünkü gerçekten sıkıntılı bir hero. Ama Bruno da sıkıntılı halde işte. Lord'a dalınmalı. Yani Lancelot ölü. Evet tamam takımı gidiyor Lord'a doğru. Bruno altı üç on ve Gold'u on bir K. El ısınmış, el ısınmış. Tamam temiz bir Lord. Kirlenecekti ama hem fiyat aldı. Kesin bunu, kesin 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 kesin. Tamam bir tane eksik olacaklar. Ama onun doğum süresi de kısaymış gerçi, otuz üç saniye. Tehlikeli olabilir. İtemleri güzel hasar için gayet. İtemleri güzel. Hatasız dört dörtlük item bu arada. Eğer ki full hasar yapmak istiyorsanız. Tabi takımınız kötü olursa full hasar gerçekten çok iyi iş yapmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Takımınız kötüyse yaşamanız da lazım. O yüzden bir iki tank itemi gidiyor. Ee, solo full hasar çıkılıyor ama hani iyi bir takıma gelmeniz lazım. Ne yaptın lan yeğenim, ne yaptın ya? Bak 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 Bruno'ya bak. Moskova başladı taramaya. Yine mi bitmiyor maç? Aha aha. Vallahi kesemediler lan Bruno'yu. Dur dur sakin ol, öleceksin. Oho bu da ama çok gaza geldi. Çok çok çok. Aşırı derecede gaza geldi vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Ulan Bruno.
Burada zorlamayıp çıksaydı gerçekten muazzam olurdu ya. Ama gel çıksa ne yapacak ki? Yapacak bir şey yok şu anda. Rakip buradan yine çıkmayacak. En azından deneyeyim dedi. O da mantıklı, o da mantıklı. Ama ben yine de aynı kararımdayım. Yani Fanny de tek başına dokuz versus bir atacak kapasiteyi göremedim. El hızı hiçbir şey değil. Onu bilin. Rotasyon olarak göremedim. Hasar hesaplamaları olarak hiç göremiyorum. Yani dokuz bin maça göre çok düşük. dokuz bin maça göre eli iyi. Ama rotasyon vesaire hesaplamalar çok kötü.
Teşekkürler.
Evet, onu kesersen her şey değişebilir. Moskov. Geriden güzel tarıyor bu arada. T F'lerde Moskov. Baktım. Kesecek, kesecek. Çok vurur. Tamam, güzel.
Anlaşıldı.
Güzel güzel. Yine Lordsuz deneyecekler. Hadi bakalım neler yapabileceksiniz. Benim için fark etmez. Maç uzayabilir, bitebilir. Ben oynamıyorum çünkü şu an. Bu hafta analizi sık atacağım. Haberiniz olsun. Biraz işlerim var. Oyuna vakit ayırmak çok istemiyorum. Tamam, eli ısınmış dediğim gibi. Burada ah be ölmedi. Florin'in de ultisi falan var. Bitiyor mu? Bitiyor mu? Artık bitirin ama buraya kadar geldiyseniz boşa gitmesin. O yüzden diyorum. Yine yoksa ben karışmam. Bitirecekler, bitirecekler. Güzel. Bunlar tutamazlar bu şekilde. Güzel ya. Tadında maçtı. Fanny arkadaşlar, ben gerçekten içimden geçeni söyleyeyim hani. İçimden ilk geçen puan gerçekten arkadaşlar yüksek değil ya. Vallahi bak kıs yani kısıtlı olacak biraz ama yedi olsun hadi ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet. Siz ne puan verdiniz okuyacağım. Görüşürüz. Bay bay.